Türkiye'de enflasyona karşı mücadele devam ederken Türkiye İstatistik Kurumu tarafından düzenli olarak açıklanan enflasyon verileri de ilgiyle takip ediliyor. TÜİK, piyasaların merakla beklediği enflasyon verilerini açıkladı. Kasım'da TÜFE'deki değişim iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde iki virgül seksen sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde altmış iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen dört virgül otuz dokuz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yetmiş virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Enflasyon Ekim'de aylık bazda yüzde üç virgül elli dört olurken yıllık yüzde seksen beş virgül elli bir olarak açıklanmıştı. Böylece on sekiz ay aradan sonra ilk kez yıllık bazda düşüş kaydedildi. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup yüzde otuz beş virgül seksen yedi ile haberleşme oldu. Buna karşılık bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grupsa yüzde yüz yedi virgül sıfır üç ile ulaştırma oldu. Ana harcama grupları itibarıyla iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre en az artış gösteren ana grup yüzde eksi bir virgül kırk iki ile giyim ve ayakkabı oldu. Buna karşılık iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grupsa yüzde beş virgül yetmiş beş ile gıda ve alkolsüz içecekler oldu. iki bin yirmi iki Kasım ayında endekste kapsanan yüz kırk dört temel başlıktan amaca göre bireysel tüketim sınıflaması beşli düzey on yedi temel başlığın endeksinde düşüş gerçekleşirken sekiz temel başlığın endeksinde değişim olmadı. yüz on dokuz temel başlığın endeksinde ise artış gerçekleşti. İşlenmemiş gıda ürünleri, enerji, alkollü içkiler ve tütünle altın hariç TÜFE'deki değişim iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde iki virgül yetmiş üç, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde elli dört virgül altmış sekiz, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yetmiş altı virgül on sekiz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde altmış bir virgül otuz bir olarak gerçekleşti.